MasterChef Türkiye iki bin yirmi iki yarışmasının en çok ses getiren jüri üyelerinden biri olan Somer Sivrioğlu, şimdilerde sadece aşk yaşamı değil, aynı zamanda iş yaşamıyla da gündemlerden düşmez oldu. Kendinden yaşça küçük olan yeni sevgilisi Pınar Kaya ile gündemlerden düşmeyen Somer Sivrioğlu, on sekiz yıllık evliliğini geçtiğimiz yıl boşanma ile noktalamıştı. Aslı Sivrioğlu'ndan Deniz ve Derin adında iki çocuğu olan Somer Sivrioğlu'nun boşanma davası sonrasında çocuklarının anne ile kaldığı öğrenildi. Aylar sonra çocukları ile bir fotoğraf paylaşan Somer Sivrioğlu sosyal medyanın gündemine oturdu. Sosyal medya hesabını son derece aktif kullanan Somer Sivrioğlu, geçtiğimiz günlerde yeni bir paylaşım daha gerçekleştirdi. Çocuklarının annesiyle birlikte Avustralya'da yaşadığı öğrenilen Somer Sivrioğlu, kızı ile daha önce çekilmiş olan bir kareyi takipçilerinin beğenisine sundu. Kızı ile olan fotoğrafının altına, çok özlem içerir notunu düşen Somer Sivrioğlu, takipçilerinden çok sayıda beğeni aldı. Aynı zamanda çok sayıda yorumda alan Somer Sivrioğlu, kızınız aynı size benziyor, aynı babası, gibi yorumlar ile baba ile kız arasındaki benzerliği vurgulayan yorumlar ile karşı karşıya kaldı.